Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoya geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimle oynayacağım arkadaşlar. Bakın.
<laughs> Hi guys.
Kardeşim neredesin? Burada arkadaşlar. Ve bugün sizlerle bomb oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Ben beğenmiyorum.
Elmalar getirdik arkadaşlar. Bu yüzden böylece bir oyun oynayacağız arkadaşlar.
Tamam.
Biraz kamerayı böyle yapayım. Çok görünmüyor ama bir şey olmaz. Yani bir şey olmaz, nasıl görünüyor. Böyle görünecek şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar kim saat onda video yapar?
Biz tabii ki de.
Zaten yani biz okulda saat yedi, yedide sus.
Arkadaşlar yani
Saat yedide kalkıyoruz. Bir de ne? Saat birde.
yani arkadaşlar bilmiyorum ne diyeceğim yani. Saat onda gece yani. Gece sabah değil yani. Sabah niye yapıyorum tabii. Ya sabahta okulda okulda olurduk.
Ya tamam yani.
Ve bu yüzden böyle bir oyuncu olacağız arkadaşlar.
E şimdi ben başlayayım videomu.
Ve size geri geleceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar ve başladık. Burada Muaz'ın kanalı, burada benim.
Merhaba arkadaşlar. Geri geldik arkadaşlar. Bugün şimdi başlayacağız oyunu arkadaşlar. Biraz böyle yapalım. Ben de görünmüyor çok yani, bir şey olmaz.
Dur arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar bilmiyorum, bir şey olmaz. Ben de çok görünmüyor cennetin ama şurada yani seçmiyor, yani seçmiyor bilmiyorum. Ama bismillah diyelim ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yani uzattık biraz arkadaşlar, bu dans ediyor.
Deli oldum.
Arkadaşlar şimdi başlayayım arkadaşlar. Şimdi gözünü kapat. Kapat gözünü bakmadan. Arkadaşlar.
Chicken banana.
Bom. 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 Bom arkadaşlar unutmayın, bom.
Benim. Ya beş kere söyledim, bin kere.
Bom. Bom. Tamam arkadaşlar.
Zaten ben sen kapkatla göstereceğiz.
Hadi.
Hadi arkaya dön. Bom, bom, bom.
Bir daha söyle.
Hadi gel. Bom, bom, bom. Dur, bom, bom, bom.
Hadi.
Hadi başla.
Evet arkadaşlar, gözlerim gitti. Şimdi başlayalım.
Ben senden yiyeceğim ama ben.
Yo yo kendinden başlayacağım. Ne bu, ne yapıyor ya? Bu deli oynamayı bilmiyor.
Hayır ben senden yiyeceğim. Bakacağım ki ben bomu yediğimde şey.
Ya buradan. Yok yok buradan seç. Buradan yiyeceğim. Ben buradan seçtim. Deli misin ya?
Ben hayır kend hayır dur dur arkadaşlar.
Burada mı? Ya arkadaşlar kapatacağız ya, bu oyunu bilmedi. Geri geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir oyun bu düşüyor biraz.
Ben böyle yapıyorum çünkü kısayım ha.
Şimdi arkadaşlar yemeğe başladık arkadaşlar. Kim başlayacak?
Ben ben İnşallah ben değil.
Taş kağıt makas. Taş kağıt. Daha ya niye erken yapıyor? Taş kağıt makas. Taş. Ne bu?
<laughs> Üç.
Makas mı?
Üç. Bilmiyorum.
Taş kağıt makas.
Bu
Ya hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas. İşte bu, ben yedim. Ben başlayacağım arkadaşlar.
Aa daha güzel ben.
Arkadaşlar ben bunu yiyeceğim.
Yani.
Bunu.
Ya ben buradan seçmedim. Ben buradan seçeyim. Bir daha ben seçeyim. Arka, arkama dön.
Ha arkadaşlar.
Ben yanlışlıkla buraya.
Ya bu oyunu bilmiyor arkadaşlar ya.
Bom. Bom. Bom.
Bitti.
Bitti.
Aa, arkadaşlar şimdi seçti. Ben seçeceğim, bunu seçeceğim arkadaşlar. Bismillah.
Hangisiydi? Safe. Ben güzel.
Gel.
Ortada çok çok yani.
İyi. Burada mı seçtin?
Evet.
Save.
Oh, <laughs> ben korkuttum. <laughs> Çok korktum. Hey.
Hı hı.
Hey. Çık lan. Ay çık lütfen.
Burası.
Safe.
İşte bu arkadaşlar ya. Sen çek. Save.
Şükür.
Bunu seçeceğim.
Save. <laughs>
Hmm! Arkadaşlar çok iyi.
Elmayı çok severim. Elma ne mevsimde? Çünkü biz böyle bir şeyler alıyoruz.
Kış.
Kış mevsiminde ye yenir.
Yani herhangi bir yani. Kışta yani sonbaharda gibi bir şey.
İlkbahar, kış araları.
Yani yazda çok iyi yani gelmiyor. Bilmiyorum. Seç. Boom! Arkadaşlar bunu yedi. Boom. Sıra bende. Bunu seçeceğim.
Çok güzel.
Ne? Bunu seçtim. Bom mu?
Bomba. <laughs>
Hmm. iki iki kaldı arkadaşlar.
Hadi.
Sen seç. Sıra sende. Arkadaşlar çok güzel oyun arkadaşlar. Abone ve beğeni olmayı unutmayın.
Bu. Bu. Ba.
Save. Ben korkuyorum ya. Hangisini? Bunu seçeceğim. Ne? İşte bu arkadaşlar çok iyi ya.
Ben o kadar yiyorum. Ben.
Çok güzel oyun arkadaşlar. Cennet'in kanalına abone olmayı unutmayın. Burada yazacağım arkadaşlar. Hadi başla.
Ha.
Bom! Bir tane kaldı. iki bir. iki iki bir. iki tane bende kaldı bom. Bir tane de ondan bom kaldı arkadaşlar.
Hmm.
Bir şey konuş ya. Takipçilere bakayım, bir şey konuş.
<laughs>
Sadece nom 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 konuşuyorum ya.
Abone olun. <laughs> Elmayı çok severim.
Ee, bunu seçeceğim arkadaşlar.
Nerede?
Düştü arkadaşlar.
Neredeydi?
Buradayım.
Neredeydi? Safe.
Hmm, bunlar kaldı. İki tane, bir tane doğru, iki tane yanlış.
Bu.
Save.
Ah.
Arkadaşlar kim bombaları e, biterse yani üç tane bomb yani bomb olanları yerse ben kazanırım. Ben de aynı ona şekilde ben de aynı. Ben kameranın, Cennet'in kamerana bakıyorum. Kaç tane kaldı?
Sekiz.
Yok bir şey yok.
Ne?
Kaç tane kaldı? Sende bir, iki, bir bende iki tane kaldı arkadaşlar.
Bir. Siyah.
Korkuyorum. Bunu. Bunu seçtim arkadaşlar. En, en, en.
Nerede? Vak vak vak.
Bom.
<laughs> Ben vak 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 yapacağım.
Hmm. Bir tane kaldı. Seç.
İnşallah bomba seçer. Save! Hangisi söyle bana?
Bana ne? Vak vak vak.
Hayır. Ben yenildim. Sen.
<laughs>
Save. Bu ne arkadaşlar ya?
Bu.
Ben ne bileyim bunun olduğunu ya. Hmm, çok güzel.
Ama benim.
<laughs> Bekleyin arkadaşlar. Me Merhaba diyecektim ya.
Su dur. <laughs>
Böylece arkadaşlar videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel çok güzel bir oyundu arkadaşlar.
Dur bekle, ben seni de bitireceğim. Hay.
Ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Durun arkadaşlar. Dur.
Ne diyeceğim? Abone ve beğeni olmayı unutmayın ne olur yani çok. yüz aboneye ulaşmak istiyorum. Yani ne kaldı? altı, altı abone kaldı yani ne?
Bana söyle benim.
Yani bilmiyorum. Ne diyeceğim arkadaşlar?
Allah aşkına arkadaşlar ben burada oturuyorum.
Ya burada ne yapmış ya?
<laughs>
Ver şu suyu.
ben bur ben buraya çıkıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ne diyeceğim? Bitti sadece böylece oyun bitti.
Ben buraya
Beğendiyseniz şey, yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz başka oyunlar. Ve ne diyeceğim başka? İyi geceler arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar ve abone ve beğeni olmayı unutmayın. Ve görüşürüz diyorum arkadaşlar.
videonu kap videonu kapat.
Görüşürüz.